He, tamam. Öğleden sonra mı?
Bugün günlerden on bir Temmuz Salı. Hukuk nöbetimizin ikinci günündeyiz. İnanın adaletimizin sağlanana kadar, adalet yerini bulana kadar burada kalacağız. Kararlıyız. Çünkü biz Çavuşlu'da yaşamak istiyoruz. Çavuşlu'nun özgürlüğünün eline verilmesini istiyoruz. Çavuşlu'da çöp istemiyoruz. Bizi Cumhurbaşkanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız duysun. Lütfen sesimizi duyun artık, yeter.
Suda çöp kokusundan duramıyoruz. Sular e, yani leş gibi çok kokuyor sular. E, çamaşırlar leş oluyor. Yıkıyoruz ama hiç temiz suyla yıkanmadığı için çamaşırlar, bulaşıklar hepsi pis. Yani pis olarak e, kullanıyoruz. Biz e, çöp istemiyoruz Çavuşlu'da. E,
iki bin on yılından beri başlamış olduğumuz çöp müdahalesinde dört tane mahkeme kazandık bu süreç içinde. Bu mahkeme kararlarının hiçbirine uyulmuyor. Ve en son kazandığımız mahkemenin kararına uyulmasını istiyoruz. Afaki ÇED raporları düzenlemesini istemiyoruz. Artık adaletin hak ettiği yerde Çavuşlu'ya verilmesini istiyoruz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Karaman'da araba yok. Karaman! Araba var mı sende?
Başta çöpten çok rahatsızız, kokusundan. İstediğimiz gibi oturamıyoruz, rahat hareket edemiyoruz. Ee, en bize zor olan su taşıyıp su almak bize çok zor geliyor. Temiz bir Çavuşlu, temiz bir hayat istiyorum.
Şu an Çavuşlu Katı Atık Bertaraf Tesisindeyiz.
Sesli.
Biz hukukun, kanunun uygulanmasını istiyoruz. Hukuk burada, kanun burada, mahkeme kararı burada, halkımız burada. Eyleme sonuna kadar devam ediyoruz. Ben bir işletme sahibi olarak Çavuşlu'dan artık kararın uygulanmasını istiyorum.
Güzel.
Merhabalar. Biz Çavuşlu halkı olarak bu çöp tesisinin kapatılmasından, kararın uygulanmasından, mahkeme kararının uygulanmasını bekliyoruz. Ee, biz çok rahatsızız. Çöp kokusundan, suyumuzdan, her şeyimizden mağdur olduk. Yani bunun e, uygulamaya geçilmesini, çöp tesisinin kaldırılmasını istiyoruz. Ee,
Evet.
Bu memlekete ben emekli oldum, yaşamaya geldim insan gibi. Ee, verilen mahkeme kararlarına uyulsun, bir de bu T C anayasaya uyulsun. Kimse haksızlık yapmasın. Doğru e, gidişatta gidilsin, kurallara uyulsun. Biz vatandaş olarak uyuyorsak bu e, verilen kararlara da uyulsun, bu T C anayasasına da uyulsun lütfen yani. Bizi e, dalaveriye, dalga yerine bizi koymasınlar. İnsanızsak insan gibi yaşayalım. Yani hukuka, kurallara çerçevesinde uyalım. Çöp kapatılsın bir an önce. Bu okul var burada. Çöp suyu akıtılıyor devamlı her akşam gizli gizli. Yani çöp muslukla da çöp suyu akıtılmasın. Yani biz insansak insan gibi yaşamaya uğraşalım.